Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balondan ne çıkarsa challenge yapıyoruz. Burada ben şimdi size nelerimiz var. Jelibon.
Yan- Mert abini de tanıt anneciğim.
Mert abim de burada. Her zamanki gibi.
Evet, Zümra'nın kuzeni,
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hı hı.
dayısının oğlu.
Arkadaşlar burada jelibon var. Burada susam var. Kayısı. Sonra ne bileyim çörek otu. Sonra cips. Sonra burada zeytinyağı var.
Bence burada en kötü zeytinyağı. Bir de e, şey olarak
Zeytinyağı ve çörek otu da.
Var.
e, bir de e, bir tane de bonus olarak da üç kere tek ayakta zıplamak var.
Arkadaşlar benim dişim çıktı bakın.
Evet arkadaşlar, Zümra'nın dişi düştü. Zümra altı yaşına, altı yaşına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Artık altı yaşının belirtileri başladı Zümra'da.
Hı hı.
Evet.
Şu dişim de e, e, düşecek.
Evet, o da sallanıyor.
Hı hı.
Bütün çocukların dişleri sallanıyor. Süt dişleri dökülüyor ve yerine kalıcı dişlerimiz geliyor ve biz onlara sağlıklı bakmalıyız.
Hı hı. Annem onu söyledi.
Bundan sonra Zümra'yı güzel güzel dişlerini fırçalaması için teşvik edeceğiz. Önceden çok düzenli yapmıyorduk ama evet.
Tamam. Şimdi anne ben bunları katlayayım. Şimdi katlayayım ben bunları arkadaşlar.
Şimdi ee, bakın bakalım burada biz yazdık arkadaşlar.
Bir de bonus olarak arkadaşlar üç
Ee,
Ve üç kere zıplamayı da bu.
kere tek üç kere tek ayakta zıplayacağız.
Yani ben bunu katladım.
evet şu an evet
Karıştıracağız zaten.
Ne yapalım?
şu an buraya biz ceza ve ödülleri yazmış olduk. Buradaki gördüklerinizin hepsini biz kağıda aktardık. Şimdi Zümra ile Mert abisi balonları şişirmeye başlayacak ve her balonun içine bir tane kat, kat, e, kağıt katlamış olduğumuz kağıtlardan dilim şişti. Onları şişirince koyacağız ve bağlayacağız.
Peki.
Sonra onlara birer iğne vereceğim ve kimin şansına ne çıkarsa artık buradaki ödüllerden mi cezalardan mı bilemiyorum.
Mı?
Kimin şansına ne çıkacak? Hadi bakalım, katlıyoruz değil mi?
Hı hı, katladım.
Hı hı. Ben katladık anne ama bu
Evet.
Bir tane mesela e, hiç bilmediğim bir şeyi atıyorum işte.
boşmuş. Ben tabii ben de koyayım.
Ee, bir de sizden ricam renkleri söyleyin. Zümra, elindeki rengin Türkçesi ne anneciğim?
Türkçesi mi turuncu?
İngilizcesi?
Orange.
Evet, Zümra orange balonu şişiriyor.
Şimdi anne dur içine ceza atayım şu minik.
İstediğinden at bakalım.
Belki de sarı yellow.
Evet Mert, tekrar söyle alacığım.
Sarı yellow.
Türkçesi salı, sarı, İngilizcesi yellow.
Sarı yellow.
Yellow balon ve orange balonu şişiriyoruz. Mert, içine koydun mu?
Hı hı.
Katlanmış olduğu kağıtlardan.
Koydum.
Evet. Mert abisi şişiriyor. Zümra sen koydun mu anneciğim?
Koydum.
Evet, şişir sen de.
Bağlaman için Mert abine verebilirsin.
Ben de tam iyi bilmiyorum bağlamayı.
Anne şişirdim.
Biraz daha şişir anneciğim.
Bir dakika. Allah!
<laughs> Zümra uçurdu balonu.
Uçtu.
Yaramaz balon. Nereye kaçtı acaba?
Dur getirelim.
Bir bakalım anneciğim. Buldum. Buradaymış. Yaramaz balon. Gel bakalım. İçindeki kağıt duruyor mu anneciğim?
İçindeki kağıt düşecekti ama neyse ki kurtardım.
Ver anneciğim. Ben bir şişireyim. Sen diğerini. Orange balonu ben şişiriyorum.
Hadi ben koyayım.
İçindeki kağıdımız duruyor.
Şimdi ben de arkadaşlar ben de diğer cezaları koymaya çalışacağım.
Bakın içinde var.
Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sallanıyor şu an.
Ben pembe, pembeyi koymak istiyorum. Bu arada arkadaşlar daha videomuz gelecek mi?
Pembenin İngilizcesini söyler misin anneciğim?
Pink.
Pink.
Bu da e, şey e, blue.
Evet arkadaşlar. Şu an ben balonu şişirdim.
Ben bağlayamadım.
Ben de <laughs>
Evet, şimdi ben Mert'e de yardımcı oldum. Zümra'ya da yardımcı oldum.
Anne koydum.
Çünkü balonu bağlamakta birazcık güçlük çektiler.
Anne bunu koydum. Alsana.
Size de anneleriniz veya yanınızda herhangi bir büyüğünüz yardımcı olabilir.
Hı hı. Benim
Ee,
Ben bu e, mavi blue yapıyorum.
annemle abim var.
İçine kağıdını
evet.
Ben de ee, şey
atayım.
Türkçesi mavi, İngilizcesi blue.
Mavi, İngilizcesi blue.
Zümra sen hangi renk aldın?
ben red yap. Ben de red.
Tü- Türkçesini anneciğim.
E, şey e, kırmızı.
Evet. İngilizcesi.
İngilizce'de ise red.
Evet. Ben de pink balonu aldım. Türkçesi de pembe. Şişiriyorum şu an. İçine cezayı Zümra koymuştu bana. Bakabilirsiniz. Ya da ödül bilemiyoruz artık.
Bilmiyorum ben. Anne al bunu da ben buraya koyuyorum, koyup koyup. Ben şunu şöyle koyalım da küçük küçük olsun da balonumuz.
Yeterli mi? Yeterli.
Yeterli bence de. Bağla halacığım.
Mavi.
Bu arada arkadaşlar son bir şey, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bağlayabilir.
Bu arada e, an, e, Mert abim annemin, ay Mert abim ay şey ne diyecektim ya? Mert abim e, şey anneme ne diyor biliyor musunuz? Arzu hala diyor, yani halası alıyor.
Hı hı.
Ve Mert abimin annesi de ben de ona yenge diyorum. Aynur yenge diyorum yani. Anne ben şu an şeyle başlıyorum, sarı.
Ha, sarının İngilizcesi neydi?
Neydi anneciğim?
Şey.
Anladım.
Bir hatırla bakalım.
Yellow.
Evet. Pink balonu da şu an şişirdik.
Anne ben koydum bunu.
Koyuyoruz.
Onun içinde de.
Mert bana verdi. Çünkü bağlamakta birazcık güçlük çekiyorlar. Ben onlara yardımcı oluyorum.
Ben tam ben Türkçesi kırmızı, İngilizcesi red.
Anne ben de şey yeşil aldım.
Balonu şişiriyorum.
Adı da neydi ya, unuttum.
Yeşil, İngilizcesi
Yok, bitmiş.
Green.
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 Evet, süpersin.
Ben yine söyleyeyim. Kağıtlar bitmiş ama yine söyleyeyim. Ee, kırmızı red. Ee, yellow sarı. Burada da red var.
Ver anneciğim, yeşil de ben alayım. Yeşil, İngilizcesi green.
Yellow.
Hepsinin içinde birer tane katlamış oldum. <laughs> Mert'in balonu uçuşa geçti. <laughs> Ay. Bir Zümra'nın bir Mert'in. <laughs>
Anne güldürmeyin şimdi balonumu çizemedim.
İçinde.
Allah.
Yaramaz balonlar uçuşuyorlar. Buraya koyuyoruz biz şişirdiklerimizi, bakın. Zümra'nın yatağına.
Allah.
Burada da bir tane var. Galiba Zümra bir tane e, onun içine koymamışsın. Yine bir bak.
Koydum koydum. Valla. Çünkü içi doluydu.
Tamam.
Dur anne. Getiriyorum ben hemen. Arkadaşlar durun ya. Şey, balonum kaçtı da. Durun alıp geliyorum. Bunun içinde ceza var.
Yeşil balon da arkadaşlarının yanına gidiyor.
Ee, al, alabilir misin?
Sarı balonu da verdi Mert. Yellow. Onu da katlıyoruz.
Anne alsana bunu ben şişiremedim.
Bu arada onun içinde yok galiba.
Var var.
Tamam anneciğim, sen yerine otur Zümra.
Ha var, tamam.
Yerine otur sen anneciğim.
Limonla için bir tane daha.
Al bir tane sana red balon.
Bir tane daha red. Red yani kırmızı.
Anne, anne içinde yok mu?
Bakıyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben, ben e, şimdi ikinci videomuzu çek, birinci videomuzu yaptık, şimdi ikinci videomuza geçmiştik.
Diğer videoyu da izleyebilirsiniz.
Çok güzel şeyler var. Hı hı. Bu arada yeni videolar bunlar. Çok güzel.
Evet, bu balonu da şişirmiş oldum.
Anne şimdi topu yine getirsen. Kamera da burada kalsın.
Aha. Aha.
Ay arkadaşlar telefon.
Arkadaşlar düştü.
Arkadaşlar vallahi düştü.
Sabitleyemedik. Şimdi sabitledik. Sallamayın anneciğim masayı ki.
Sıkıntı olmasın. Evet, bu balonu da yerine koyuyoruz.
Evet valla benimkini de yapar mısın?
Mert'inkini de kalıyoruz.
Şimdi sayıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir,
Ve bütün balonlar
Sekiz.
bir tanesi boş olacak.
burada bizi bekliyorlar. Bakalım kimlere neler çıkacak acaba? Mert'in şansına, Zümra'nın şansına.
Ben.
Şimdi ben iğne getiriyorum. İğne burada değil arkadaşlar.
Aha, annemin odalarının.
Evde küçük bebeğimiz olduğu için onları özel bir yere saklıyorum. İğneye getirip geliyorum.
Arka, o zamana kadar e, anne, siz annemle gidin, biz de burada oturalım.
Evet, siz bekleyin hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Bu arada ben
Şimdi iğneyi getirmiş oldum. Mert, senin yerine alalım halacığım.
Oturun Mert abi.
Bu arada arkadaşlar siz de iğnelerle oynamayın.
Evet, gerçekten küçükler oynayamaz.
Evet. Şimdi öncelikle kimden başlayalım?
Anne.
Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas. bir sıfır. üçte biter. bir bir. iki bir. üç iki.
Kim almış oldu?
Ben. Yok üç bir pardon.
Hı. Tamam, devam edin. Sen almış oldun o zaman Mert, değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi Mert otur halacığım, ben sana getiriyorum.
Anne.
Arkadaşlar burada balonlar Mert'le Zümra'yı bekliyor. Şunları da yukarı alalım. Görmüş olun.
Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz rengi yorumlara yazabilirsiniz.
Hı hı.
Evet. Şimdi evet. Evet. Mert'in eline iğnemizi verelim. Mert'cim, buradaki hangi balonlardan hangisini istersin?
Hangisini istiyorsun?
Ben en sevdiğim renk de yeşil seçiyorum.
Ha hı, biliyordum.
Haydi bakalım. Yeşil yani green balonumuzu seçiyoruz, seçiyoruz, seçiyoruz.
Evet.
Şimdi hazır mısınız? Evet, şimdi ben Mert'e getirdim. Ee, toplu, hayır, toplu iğneyi veriyoruz.
Yeşil balon.
Toplu iğneyle Mert çekecek. Bakalım, pardon. İstediği rengi seçecek ve ona göre patlatacağız. İçinden ne çıkacak bakalım.
Anne patlattı ama.
Şimdi yenisi anneciğim. Evet, bakıyoruz. Orange. Mert hadi bakalım.
Orange.
Bakalım Mert'in kağıdından buradakilerden ne çıkacak? Oo, uçtu. Kağıdı takip etti mi Mert?
Evet burada.
Evet, açalım, ver bakalım. Bakalım bakalım. Ne yazıyor?
Ay.
Zeytinyağı.
<laughs>
Mert zeytinyağını içecek arkadaşlar.
Zeytin.
Şöyle göstereyim.
Göster alacığım. Al bakalım.
Hepsinde değil mi?
Yok. Bir yudum içsen kafi.
Çok kötü kokuyor.
<laughs>
<laughs> Bana ne gelecek acaba? Ben çok mutluyum.
Bakalım.
Şifa halacığım, hem şifa zeytinyağı.
<laughs>
<laughs> Evet, zeytinyağını elemiş olduk. Buraya koyuyoruz.
Anne ben pembeyi seçeceğim.
Tamam, Zümra şimdi pembeyi almak istiyor. Al anneciğim eline.
Ver bana.
Buyur.
Al bakalım.
Yalnız gerçekten çok kötüydü boğazımdan geçişi.
<laughs> Zümra patlattı.
Oradan.
Evet, Zümra'nın kağıdı burada.
Ay.
Bakalım, aç anneciğim ve bana göster.
Ben
Zümra'nın okuma yazması yok çünkü daha okula başlamadı Zümra birinci sınıfa. Susam.
Susam.
susam severim.
Susamımız burada. Evet. Parmağını şöyle yap ve al anneciğim, batır.
Bir dakika olmadı.
Önce bence şey yapsın. Yazılsın öyle yapsın.
Hmm. Çok güzel değil mi?
Hı. Hı.
İğneyi Mert abine ver anneciğim.
Yine, yine nerede?
Nereye koydun? Ha, buradaymış. Nerede iğnemiz? Bir saniye.
Hı.
Evet, yaramaz iğne buradaymış.
Nereye koyayım?
Gel bakalım. İğnemizi masaya koyalım ki anneciğim yatağına saplanmasın. Evet. Mert hangi renk? Seç bakalım.
Tek bir tane kalmış.
Anne susamı bırakalım.
Evet. Mert blue.
Mavi yani blue'yu seçiyorum.
Ay arkadaşlar inşallah kötü bir şey gelir.
<laughs> Mert takip et halacığım. Uçmasınlar. Evet.
Şurada.
Nereye gitti?
Şurada. Şurada şurada.
Mert'in kağıdı.
Ha, yo o zeytinyağı burada.
Evet. E bir de anneciğim çıkanları da şöyle bir kenara koyun.
Kayısı.
Oo, kayısı.
Kayısı gitti.
Kayısı.
Kayısı. Yani buradan kayısı alabilecek Mert.
Şuraya koyalım. Bir tane yesem yeter.
Evet.
At ağzına bitsin. Anne ben seçiyorum.
Bence kayısı güzel bir seçenek. Değil mi?
Hı hı.
Anne ben şu büyük balonu çok sevdim.
Hadi bakalım anneciğim yatağın üstüne in. İğnemiz oraya düşmesin. Al Mert abine iğneyi.
Anne.
Zümra hangi renk balon aldın?
Ee, red.
Evet, kırmızı.
Patla.
Oo, nereye uçtu bakalım.
Burada burada.
Şuraya.
Burada.
Yine oraya uçmuş. Bakalım.
Jelibon.
Oo.
Yes be, ben çıkacağını biliyordum.
<laughs>
Ay bir tane mi alacağım?
Al bakalım. Hepsini yiyebilirsin.
Ay ben bir tane alacağım çünkü güzel. Hmm, çok güzel.
<laughs> Zümra jeliboncu. Ama biz elimizden geldiğin kadarını Zümra'yı jelibondan uzak tutmaya çalışıyoruz.
Ee,
Evet, şimdi kaldı üç balonumuz. Haydi bakalım Mert.
ben hangi rengi alsam? Şu yellow'u seçiyorum.
Tamam.
Küçük.
Küçük yellow.
Evet. Direkt burada patlatayım mı?
Patlat. Evet.
Burada.
Ne çıktı bakalım Mert'in şansına. Aç halacığım.
Cips.
Cips de güzel bir seçenek.
Oo. Evet Mert, hadi al bakalım
Ve ben bunu
Bir tane yiyeyim.
cipsinden.
hala yiyorum.
Evet, yiyebilirsin anneciğim.
Yeter.
Yeter. Zümra Nur. İğneyi alıyorsun.
Alıyorum yine arkadaş.
Ve red mi? Yellow mu? Red mi?
Red.
Yellow mu?
Red.
Zümra red'i seçiyor.
Hadi inşallah şey çıkar.
Bakalım.
Limon ama limon severim ben.
Oo, <laughs> Zümra'ya limon. Şimdi Zümra'nın suratını görmek ister misiniz? <laughs>
<laughs> Isırayım mı?
İstediğin gibi yiyebilirsin çünkü yıkadım ben onu.
Hmm.
Nasıl? <laughs> Biraz daha, biraz daha. Değil mi Mert? Biraz daha, biraz daha.
Bak ama ağzını sık biraz.
Şöyle gel ben bir sıkayım. Ben Zümra'nın yüzünü çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu çok merak ettim kime çıkacak diye.
Ay ağzını.
Şanslı Zümra. <laughs> Oh, C vitamini. Ve burada son bir şanslı balon kaldı.
İğneyi nereye koydun?
O da Mert'in balonu. İnşallah üç ayak üstünde zıplama balonu çıkar. Mert'i de zıplatmak istiyorum. Üç ayak üstünde mi çıkacak bilemiyorum.
İğneyi nereye koydun?
Bakalım yine bir iğne şeyimiz var. Evet, burada. Al bakalım Mert. İğneyi veriyorum Mert'e.
Arkadaşlar e, patlatıyorum yellow.
Son balon. Haydi bakalım. Şu katlanmışları alsaydık karışmasın.
Ha, şunları mı?
Evet.
Bakın.
O. Evet. Son. Neymiş o?
Çörek otu.
Çörek otu.
Aldım.
Mert'e çörek otu çıktı arkadaşlar. Ama çörek otu deyip geçmeyin. Bu da çok sağlıklı bir e, yemiş diyelim. Onun gibi bir şey.
Ben bir kere bunu yemişim. Çok kötü ya.
Ama şifa.
Anne ben kaşıyorum.
Hem ceza hem ödül gibi düşün bence bunu. Çünkü çörek otu da sağlıklı.
Şöyle yapayım daha iyi gel.
Batır batır, bol bol batır, bol bol değil mi? Zümra. Aa, o ne? Kabul etmiyoruz.
Kendime bir dakika.
Bence sen bir tutam şöyle tutamam.
Ha.
Şöyle at ağzına. Şöyle değil mi arkadaşlar?
Bayağı aldım.
Bakayım. Evet. Hmm.
Hı, iyi aslında.
Değil mi?
Kötü değil, tadı gelmiyor.
Evet. Evet, biz buradaki bütün ürünleri denemiş olduk arkadaşlar.
Sadece şey kalmıştı. Onu da göstereyim mi?
Evet. Gel bakalım Mert.
Bunu ben videodan önce yapmıştım.
Yanlışlıkla patladı. Bunda da üç tane tek ayak üzerinde zıplama vardı. Ama maalesef bunu yaptıramıyoruz. Çünkü balonumuz patlamış oldu.
Ama ben yine yapıyorum şöyle. Bir, iki.
Mert evet. Yapmak istiyor Zümra. Arkadaşlara veda etme vakti geldi.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hı hı.